Merhaba, hoş geldiniz. Umarım keyfiniz yerindedir. Yine banal girişimizi yapmış <laughs> bulunduğumuza göre. Cümlenin devamını getiremedim. <laughs> Videomuza başlayabiliriz falan. İşte ya öyle. Tam olarak kırık çatılı eve atlayamadım bu arada. Gelen giden yok gibi. Radarım tertemiz görünüyor. Bu arada videomuzun konusu var tabii ki de. Öncelikle şu görmüş olduğunuz Asil Asker paketiyle oynamak. Saçını ve ayakkabısını değiştirdim sadece. Onun dışında AUG ve MP5 ikilisiyle oynayacağız. Öyle arkadaşlar. MP5 2 seviye olacak bu arada. Neden diye soracak olursanız şuraya bir tane mayın kurayım. Bu arada bu fikri İlayda söyledi bana. MP5 II daha isabetliymiş. Ateş oranını çok arttırıyormuş MP5 3. O yüzden sekme oranı da fazla oluyormuş doğal olarak. O yüzden MP5 II ile oynuyormuş. MP5 bulduk. Çok güzel. Bir de yanına AUG bulursak mis gibi arkadaşlar. Ama yani birini buluyorum, birini bulamıyorum. Olmayabilir. Yani hani bulamazsak devam ederiz. Ha, buldum. Haha. Çok iyi. Silahlarımız okey. Hala 43 kişi var. Güzel başladık arkadaşlar. Fena başlamadık yani. Yukarıya geri çıkıyorum. Böyle peek'e bakacağım bir. Gelen giden olabilir çünkü. Bir de market alışverişi yapmam gerekiyor. Ne alacağız? Kask koruyucu. Başka da bir zıkkım alamamam peki. Okey, bu kadar arkadaşlar şimdilik. Bu arada hani peak bu kadar mı boş olur? Sonradan da kimse gelmedi. Yapacak bir şey yok. O zaman bir yön değiştiriyoruz arkadaşlar. Bir masak diye gideceğiz. Ana, körüm. Ben loot kutusu sandım onu. Bir baktım yanına yaklaştım, öyle anladım rakip olduğunu. Şaka gibi ya. <laughs> Benim max körlük ve oyuna odaklanma seviyesi. Şimdi güzel. Şu MP5'i 2 yapıyoruz. Amacımıza ulaştık. Onun dışında birazcık SMG alayım arkadaşlar. Bir de mayınım patladı. Mayını nereye kurmuştum? Çok fazla hatırlamıyorum ama. Ha, PK. Tam o kırık çatılı eve kurmuştuk. Okey. Leş sesi alacağım. Anahtar varsa cephaneliği açmaya gidelim. Varmış bir tane. Aa, cephaneliğin orada zaten. O zaman hızlı bir şekilde şöyle gidelim. Selam melam öyle bir şeyler. Yani bu arkadaş da hani... Nerede lan? Hayır. Aa, buz artık kırmızı mı oluyor aracın yanında? He, atamadığımız için öyle oluyormuş. Bu niye Orion oldu? Çok uzaktayken. Nereye gidiyorsun bakayım sen?
Çok iğrenç sıktım bu arada. O kadar iğrenç sıktım ki. Neyse, görmezden gelebilir misiniz? <laughs> Bak ben diğer arkadaşı kaçırdım bu arada. Ne yapıyorsun alan dışında? Gitme oralara, gel yani insan gibi çatışalım. Hiç sevmiyorum alan dışı çatışmayı. Ya bu bizi 2 saat uğraştıracak arkadaşlar. Alanın küçülmesine 36 saniye var. Bir de şunu sürebilsem. Hızlı bir şekilde gidiyorum, tamam mı? Haklayacağım, sonra geri döneceğiz. Zaten 16 kişi kalmış yani. Beni uğraştıracak boş boş. Kardeş hadi.
Triple kill.
Çok iyi. Yani öyle hani bot birisi de değildin ama niye o kadar uzaklaştın bilmiyorum. Herhalde derecesini düşürmek istemedim ama zaten şu anın derecen düşmez. Neyse aman bana ne ya. <laughs> Kim nasıl oynamak istiyorsa oynasın. Tamam. Aracı alalım, geri gidelim arkadaşlar. Şimdi tekrardan bir masak diye gelmiş bulunmaktayız. Ne yapacağım? Liste alacağım tabii ki de. Bu 3000 jeton boşuna değil arkadaşlar. Şöyle de bir alamıyorum. <laughs> Bu kadar alabiliyorum. Nerede verdi? Diğer cephaneliğin orada. Araba yolculuğumuz bitmiyordu. Tekrar biniyorum. İki kişiler galiba. Hayır. Ya hayır. Çık bakayım oradan. Evet, çık bakayım. Çıkmıyor ya. Kardeş çıksana. Ya çıkacaksın ya çıkacaksın. Yeter ama. Ya. Buz kıranlı bir arkadaş geldi. Yerini görsem çok iyi olacak da. Yerini de göremedim. Ağacın arkasında mı? Neredesin? Bak yine alan gelecek. Evet, buz kıran atıyor galiba.
Quadra kill.
Hayır buz at. Ay! Şundan nefret ediyorum ya. Rush yapıyor.
Oo, gerildim be. Hello buz kıranlı var ya. Eşek sıpası. Neyse iyi ki buz arkası vuramadı da sıkıştıramadı bizi. Kalan rakipleri görmek için şey atayım diyecektim, UAV atayım diyecektim de yokmuş. O zaman bir zırh tamiri. Bu aradaki sayımız çok yüksek olmayacak gibi. Neyse olsun. İkinci bir maç ekleriz. Belki boya bile alamayız. Belli mi olur? <laughs> Hiçbir şey belli olmaz. Şurada bir numarası kalmış. Baga girmiş. Ana uçakta bir görünüyor. Garip grup şeyler arkadaşlar. Evet. Aha ileride çatışıyorlar. Bir şey diyeceğim. Birisi çatıya teçhizat indirmiş bu arada. Atlayış rampamda yok ki. Çalı oldu. Ya eninde sonunda inecek de. Gelme be. Bomba atıyor galiba. Ben orada kalır mıyım? Tabii ki de hayır. Seninle hesaplaşacağız. Nerede? Oyun kastı ya. Ses almıştım ya sol taraftan. Aa, göremiyorum şu anda. Şaka gibi. 2 dakikada nereye kaybolmuş olabilir ki? Aa arkadaşlar kaybettim la. Ha. Hadi kalkacak. Ya abi gidiyorsun yani şeyine sıkıyorsun. Ben sinir oldum. Al işte elendi ya. Aceleden şey falan kurdu bu mayın. İnanamıyorum. Hayır yani geldi sinirlenme. Hala 4 kişi var. Şu çatıdaki inmedi mi? Ha kendini fırlatıyor bu. Yani nereye kadar orada <laughs> dayanacaksın sorabilir miyim? Altına gelip alttan sıkacağım ki. Ne kadar dayanabilirsin yani?
Unstoppable.
Okey. Arkadaşlar 2 kişi kalmış. Onları da göremedim henüz. Aşağıdan falan gelmeleri lazım mantıken. Yukarıda olmadıklarına göre. Aha, birisini gördüm. Neden ben? Ya bir kere de ufuk kaşınız olmasın. Heh, güzel.
Rampage.
Durun bakayım. Okey. Son arkadaş da muhtemelen yaklaşmıştır bize doğru. Nerede? Yerini kestirmeye çalışıyorum şu anda. Benim buzumun arkasında olabilir. Ha yok. İleride buz falan atıyor arkadaşlar. Açık verecek misin?
Killing spree.
Ana. Çok pürüzsüz kafa yedi la. 8 kill yeterli mi? Yani bilmiyorum, bir maçın süresine <laughs> bakayım arkadaşlar. Kaç puan veriyor? 26. 8 killimiz, 3500 hasarımız var. Bakınca hasarımız çok iyi aslında. Böyle bir 13 dakika falan olmuş ya. Bunu editlesem 5 dakikası gitse şöyle bir 8 dakika falan kalır. Tamam, okey. Oldu arkadaşlar. <laughs> 6. yıl dönümü gelse de şu Bermuda'nın havası birazcık renklense. <laughs> Madem başka harita oynayamıyorum, en azından havası renklensin değil mi? Yani ben 8 dakika yeter falan diye düşündüm de sonra tekrar yapayım dedim.
2 hours later.
<laughs> Arkadaşlar yani hiç kimse mi olmaz ya? Anlam veremedim gerçekten. Yine dakikaları boşuna geçirdiğimiz bir maç. Amacınız nedir sorabilir miyim? Yani kabak gibi meydandasınız, ateş ediyorum ve <laughs> araba sürmeye devam ediyorsunuz. Neyse ben sorgulamıyorum, benim işime gelir.
Double kill.
<laughs> Güzel ama arkamdan birisi sıkarsa gittim yani. Tamam. Kime sıkıyordu bilmiyorum. Bir saniye. Şöyle bir bakabilir miyim? Açık verecek misin? Bu AK'ye niye kafa gitmiyor ya?
Nope. Nope.
Ha. Kitim yok galiba. Mega kitim yani. O nasıl bir buz atış? Kendi falan fırlattı mı bu?
Triple kill.
Okey. Eklentileri falan yeni buluyorum arkadaşlar. Hani o derece. <laughs> Önümde bir tane kırmızı buz var. Ana. Aşağıdaki birine sıkıyor bu arada. Onu şu anda arkalayacağız. Tabii çakmazsa. Bir sen kaldın.
Quadra kill.
Senin dışında bir de başka birisi kaldı. Aşağıda pembe buz var. O olabilir. Emin değilim. Nasıl yapalım şimdi? Ya bilmiyorum. Pembe buzun arkasında ama başka bir yerde mi onu çözmeye çalışıyorum. Hayır.
Dominating.
Okey. Tamam ya, öyle çok fazla killimiz olmadı ama diğer maçın üstüne ekleriz. Aradım aradım bulamadım. Orası da ayrı konu. <laughs> Tamam. Şimdi bir videonun daha <laughs> sonuna gelebilir bir. Çarpıldım. Tamam şimdi <laughs> What the fuck? Tamam, şimdi bir videonun daha sonuna gelebiliriz. Görüşürüz. Bay bay.